Hepinize selam arkadaşlar. <laughs> Şaşırdınız öyle değil mi? Tabii ki de şaşıracaksınız çünkü beni korkunç Squid Kız sanıyorsunuz. Ama hayır, ben o değilim. Kim olduğumu merak ediyor musunuz? Şimdi kim olduğumu öğreneceksiniz. Hazır olun. Hop, işte karşınızda.
Benim arkadaşlar, merhaba, nasılsınız? <laughs> Korkunç Squid kızın kılığına girdim ve bugün herkesi trolleyeceğim. Evet arkadaşlar, yanlış görmediniz. Bakın benim benim Efekan bugün var ya herkesi trolleyeceğim. Ve sizden bir ricam var. Lütfen kimi trollememi istiyorsanız adını yorumlara yazın, tamam mı? Kim isterseniz yazabilirsiniz. Çok eğleneceğiz bugün, çok eğleneceğiz. Hadi bakalım, hiç kimse görmeden işe koyulalım arkadaşlar. Ve ayrıca gördüğünüz gibi çok uğraştım. Bu yüzden bence bir like hak ettim, öyle değil mi? Bu yüzden herkes like atıp abone olursa çok ama çok mutlu olurum. Hadi bakalım kocaman bir like rekoru kıralım ve bugün çok gülelim. İşte bu kadar.
Miray orada mısın? Yemek hazır mı? Çabuk, işe geç kalıyorum. Acele etmem lazım ya, Allah Allah. Miray. Miray neredesin? Allah Allah, nerede bu ya? İşe gideceğim. Nereye kayboldu bu kız yine? İnanamıyorum arkadaşlar ya. Bir lokma yemek yiyeceğiz. Onu da çok gördüm. O ses de ne? Anneciğim ne oluyor burada? Olamaz. Ben doğru mu duydum? Bir gülme sesi duydum sanki. Of, kendime gelmem lazım. Bu Squid korkunç kız benim iyice bir psikolojimi bozdu arkadaşlar. Ha? Bu da ne böyle? Buraya biri not bırakmış. Ne yazıyor? Miray'danmış arkadaşlar not. Bakayım şuna. Mikrodalgada senin için yemek bıraktım. Afiyet olsun. Sağ ol yani Miray. İyi ki beni düşünmüşsün. Allah'tan mikrodalgaya yemek bırakmış arkadaşlar. Neyse gidip hemen şu yemeği alalım. Bu da ne böyle? Burada baklavalar var. Yani sabah kahvaltıda baklava yiyecek değilim, öyle değil mi? Neyse şu yemeği yiyeyim artık. Ha, olamaz yine o ses. Hı, tırsmaya başladım, yeter artık. Bak eğer biri bana şaka yapıyorsa var ya canını okurum, haberiniz olsun. Bak şaka falan kaldıracak durumda değilim. Allah Allah, neyse ben şu mikrodalgadan arkadaşlar hemen şu yemeği alayım da yiyeyim, bir an önce işe gideyim. Bugün çok işim var gerçekten. Hop. Ha, anneciğim bu ne? Olamaz. Anne korkunç Squid kız. İmdat, yardım edecek kimse yok mu? <laughs> Hayır imdat.
<laughs> Arkadaşlar bunu gördünüz mü? Fakir dedemi nasıl da korkuttum, resmen altına yapıyordu. Bu gerçekten çok komikti ya. Arkasına bile bakmadan kaçtı. Şuna bakın, kostümün kafasını hemen oraya yerleştirdim. Notu da ben yazmıştım çünkü biliyordum Miray babaannem dışarıya çıkmıştı. Yaşasın, bugün çok Eğleniyoruz. Hadi bakalım, sırada daha güzel planlarımız var. Hazır mısınız?
Evet, bu suçluyu sorgulamanın zamanı geldi. Sorgu odasında beni bekliyor. Hadi yine arkadaşlar, bitirelim şu işi. Bu suçlu çok oldu arkadaşlar. Onu konuşturursam var ya, onun ardından beş suçlu daha yakalayabilirim. Hazırsanız bu işi bir an önce bitiriyoruz, tamam mı? Ha, ne oluyor? Elektrikleri kim kesti? Alo! Alo polisler, çabuk şu elektrikleri açın. Ulan elektrik faturasını daha yeni ödemedik mi? Ne oluyor ya? Hayır olamaz. Şuna bakar mısınız, her taraf kapkaranlık oldu. Alo! Alo, kime diyorum, çabuk alo. Açsanıza lan şu elektrikleri, açsanıza. Of, bir bu eksikti. Neyse artık karanlıkta sorgulama yapacağız arkadaşlar. Hazır mısınız bakalım? Anneciğim biraz da tırsmıyor değilim. Bu suçlu da biraz tehlikeli bir şey yani. Orada beni bekliyor. Evet tam orada. Hadi bakalım. Şimdi konuşturacağım onu. Konuş çabuk konuş. Aa, anneciğim o ne lan öyle? Anne imdat, yardım edin.
<laughs> Bir bakalım elektrikleri kim kesti Kerem komiser? <laughs> Tabii ki de ben. Arkadaşlar Kerem komiseri gördünüz mü? Bu gerçekten inanılmaz komik olmaya başladı. Herkesi trolleyeceğiz, herkesi. Çabuk daha kimi trollememi istiyorsanız yorumlara adını yazın. Hadi hadi trolleme başlıyor. Aklımda harika bir plan var.
Of arkadaşlar, sabahtan beri Efekan'ı arıyorum ama hiçbir yerde bulamadım. Nereye kayboldu bu çocuk? Yine bir işler mi karıştırıyor? Lütfen Efekan hakkında bir şey biliyorsunuz. Lütfen bana yorumlarda doğruyu yazın, tamam mı? Yine başını bir belaya sokacak diye çok korkuyorum. Ya kendi başını belaya sokuyor ya da bizim başımızı. Rahat durmuyor ki çocuk, Allah Allah ya. Ama bu sefer onu elime geçireyim. Sağlam bir ceza vereceğim arkadaşlar ona ve bir daha asla böyle işlere kalkışamayacak. Ha? Ne oluyor lan? O ne? Hayır. Hayır, bu imkansız. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Hayır, bu, bu Tepegöz. Ama Tepegöz ölmemişti. Kim yaptı bu sana bunu Tepegöz? Hayır, şuna bakın. Olamaz Tepegöz, ayağa kalk dostum. Hadi Tepegöz, ne oldu sana? Hayır Tepegöz. <laughs> Hiç haberimiz de olmadı. Ne ara sen iskelet oldun? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Tepegöz'ü kaybettik. Bunu kim yapmış olabilir? Bunu kim yaptıysa ona bedelini ödeteceğim, tamam mı Tepegöz? Sen hiç merak etme dostum. Mahvedeceğim onu. <laughs> En iyisi Tepegöz ailesine gideyim de onlara bir başsağlığı vereyim. Şuna bakar mısınız canım Tepegöz?
Benim anneciğim olamaz. Ne oluyor lan? İmdat, yardım edin. Anneciğim imdat, olamaz.
<laughs> Bu gerçekten çok komikti.
Evet arkadaşlar, gördünüz mü nasıl da komikti. Babam bile dayanamadı, korktu kaçtı. Vay be, ben bu kadar korkacaklarını hiç düşünmemiştim.
Şuna bakar mısınız? Kartondan Tepegöz amcanın kafasının iskeletini yaptım ve babamın ödü koptu. <laughs> Bu gerçekten çok eğlenceliydi.
Evet sayın seyirciler, bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Şehrimizde esrarengiz korkunç olaylar oluyor. Söylenene göre korkunç Squid kız şehirdeki herkesi korkutmaya başlamış. Korkuttuktan sonra da bol bol korkunç kahkahalar atıp eğleniyormuş. Şimdi yanımızda korkunç Squid kızın korkuttuğu biri var. Şimdi onunla röportaj yapacağız sayın seyirciler. Evet, korkunç Squid kızı görmüştünüz, öyle değil mi? Neler yaşandı bize anlatır mısınız?
E, çok korkunçtu. Evet, birdenbire önüme çıktı. Sonra birdenbire kahkaha atmaya başladı. Benim ödüm koptu. Neredeyse altıma yapıyordum. <laughs> Çok korkunçtu. Bu şehirden taşınacağım galiba. Ben bu korkuyla yaşayamam.
Evet, korkunuzu anlıyoruz. Umarım yetkililer en kısa sürede bu soruna bir çözüm bulurlar. Ve korkunç Squid kız bundan sonra şehrimize uğramaz. Evet sayın seyirciler, son dakika gelişmesini size aktardık. E, takipte kalmayı unutmayın. Gelişmeler oldukça size haberdar edeceğiz efendim. E, olamaz, geliyor. Dikkat dikkat. Belediye başkanınız fakir konuşuyor. Belediye başkanınız fakir konuşuyor. Sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Herkes korkunç Squid kıza dikkat etsin. Kimse sokağa çıkmasın.
<laughs> Arkadaşlar çok komik bu, çok komik. Bunları gördünüz mü? Sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Şehirdeki herkesi ama herkesi trolledim. Trollemediğim hiç kimse kalmadı. Herkes resmen altına yaptı. Amacımıza ulaştık ve bugün çok ama çok eğlendik. Yaşasın be. Tamamdır. E, artık bu elbiseyi çıkarsam çok iyi olacak arkadaşlar. Aynı zamanda beni de her yerde arıyorlar. E, babam beni böyle görürse var ya benim kafamı kırar. Bu yüzden bu elbiseyi ben çıkaracağım. Ve bir süre kimseyi trollemeyeceğim çünkü çok kızdırmış olabilirim onları.
Vay vay vay, şu Efekan'a bak sen. Meğerse her şey onun başının altından çıkıyormuş arkadaşlar. Şu yaramazı görüyor musunuz? Onun yüzünden şehirde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Efekan cezalardan ceza be oğlum, bittin sen, göstereceğiz sana gününü. Şuna bakın ya, resmen korkunç Squid kızın kıyafetini giymiş ve herkesi trollemiş arkadaşlar. Neyse ki ben şehre yeni geldim, şu olanları görüyor musunuz? Sen şimdi görürsün, bittin oğlum sen, bittin.
Oh be, sonunda çıkardım arkadaşlar şu kıyafeti ya, ne kadar da sıcaklamıştım var ya. Evet arkadaşlar, şimdi plan şu. Bu kıyafeti burada bırakıyorum. Ondan sonra polisler bunu buluyor. Ondan sonra da diyorlar ki bizi biri trollemiş diyorlar. Yani sokağa çıkma yasağı da iptal edelim diyorlar. Sokağa çıkma yasağı da iptal ediyorlar. Ve her şey normale dönüyor. Korkan insanlar da diyor ki demek ki bize şaka yapmışlar diyorlar. Vay be, planım süpermiş. Ben de bu işin içinden çok güzel bir şekilde sıyrılırım. Öyle değil mi? Harika bir plan yaptım. Ama arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum. Sizce Bugün en çok kim korkmuştur? En komik hangisiydi? Bunu yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Bence Kerem komiser çok komik korktu ya. <laughs> Elektrikleri bir kestik var ya, aklı gitti. Neyse, yorumlara yazarsınız, tamam mı? Ayrıca videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hadi kimse görmeden bir önce eve gidelim artık. <laughs> Anneciğim, olamazsın, ne oluyor lan?
Merhaba Efekan.
Nasılsın, iyi misin bakalım?
E, affedersiniz, siz az önce konuştuklarımın ne kadarını duydunuz acaba?
Beni korkutmandan çok zevk aldığını duymuştum Efekan.
He, anlıyorum Kerem komiser. Yani tüm bunlar şakaydı, öyle değil mi? Hiçbir ceza almama da gerek yok. Sonuçta öyle ufaktan bir sizi kandırayım dedim ben. Tabii.
Of, nerede kaldı bunlar? Yatılı okul bunları bekliyor. Yürüyün hadi yürüyün bu taraftan çabuk.
Evet yürüyün sizi yaramazlar sizi. Bunu çoktan hak ettiniz.
<laughs> İşte geliyorlar. Evet işte burası, merhaba.
Merhaba öğretmen hanım.
Buyurun, hoş geldiniz. Ben de sizi bekliyordum. Bu iki küçük yaramazı yatılı okula kayıt ettirecektik.
Evet artık bunlarla baş edemiyoruz.
Tabii ki de. Yatılı okulumuz bir kamp gibidir. Küçücük bir köyü bir yatılı okula çevirdik. Etrafında surlarla kapladık. Çocuklar burada hem tarlalarda çalışacak, hem oyun oynayacak, hem de ders görecekler.
Bu harika.
Ama babacığım.
Kes sesini. Tamamdır, kabul ediyoruz.
Biz de kabul ediyoruz.
Fatih dede bir daha mı düşünsek?
Ben düşündüm düşüneceğim kadar. Güzel. O zaman siz artık gidebilirsiniz.
Tamam öğretmen hanım, biz artık gidelim.
Evet, size hoşça kalın, iyi günler. <laughs> Güle güle. Şimdi size gelince yaramazlık yapmayacaksınız. Gece dışarı çıkmayacaksınız. Gece burada esrarengiz olaylar olur.
Ne? Esrarengiz olaylar mı?
Oyamaz, buradan nasıl kaçacağız? Şimdi içeri geçin hemen.
Oyamaz. Arkadaşlar, bugün desteğinize çok ihtiyacımız var. Bu yası çok korkunç gözüküyor. Bize destek koymak için herkes şimdi hemen videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Hem videoyu beğenip abone olanlar yorum adını yazsın. Çok kalabalık oymamız lazım. Çok sayısıyorum. Acele edin, acele edin çabuk.
Sen ne konuşuyorsun öyle?
E, şey bir şey yok öğretmenim.
İçeri geçin çabuk. Tamam duyuyor yetmedim.
Evet, işte gece uydu. Kaçma planı için tam zamanı. Sky Teacher da uykuya daymıştı bile. Evet, şimdi tam zamanı.
Efekan, emin misin, kaçacak mıyız?
Tabii ki de kaçacağız oyun, burada duyamayız.
Sizi sersemler, buradan kaçmanızı önermem. Gece bu çok tehlikelidir. Sakın dışarıya adımınızı atmayın. <laughs> Ne tehlikesi oyum, tehlike benim göbek adım. Sen burada duy, ben herkese söyleyeceğim, tamam, bakayım kimler bizimle gelecek. Ben gelmiyorum. Bu saatte asla dışarı çıkmam, canımı seviyorum. Yani sen biraz korkaksın, kusura bakma yani. Hay hay hemen çıkayım şuradan. E, be- bebek asker, bebek polis, diyenci çocuk. E, biz buradan kaçıyoruz, geliyor musunuz? Hayır, sakın dışarı çıkmayın. Burası gece çok tehlikeli.
Evet, bebek asker haklı. Sakın dışarı çıkmayın.
Uyan siz niye bu kadar korkuyorsunuz? Zaten burada olmamız sizin yüzünüzden. Yaptığınız yaramazlıklar hepimizi etkiledi, tamam mı? Kes sesini artık ve git yat. E, tamam sakin ol ya, gelmiyorsan gelme, bana niye kızıyorsun arkadaş, hemen şöyle ineyim. E, evet hiç kimse gelmiyor. Sadece biz varız.
Tamam, ilk önce sen çık o zaman.
Of ya of, tamam çıkıyorum. Niye bu kadar korkuyorlar hiçbir şey anlayamadım. İşte bak gece hiç kimse yok yani. Heh, neymiş bu yası, çok tehlikeliymiş. Ne tehlikelisi ya? Burada tehlike falan yok, hiçbir şey yok. Şuraya bakar mısınız? Ha, onlar ne yan? Anneciğim bunlar insan değil, köylü değil, ne yan bunlar böyle? Oyamaz. Çok da istiyorum. Bu yası nasıl bir yatı yok ay. Şunların tiplerine bakar mısınız? Anneciğim çok korkunçlar. Buradan kurtulmam lazım bir an önce. Oyamaz. Beni görmemeleri lazım. Hemen şu tarafa şöyle giyeyim. Hop tamamdır. Anneciğim çok tırsıyorum. O ses de ne? Uyamaz, neye geldim? Yanlış yere geldim. Oho, buradan çıkmam lazım. Eğer uyanırsa var ya canımı okuy benim. Hemen buradan çıkmam lazım. Uf, dışarıda da bunlar var. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Evet çok sakin olmayayım. Nasılsa çok uzaktalar. Şimdi hemen yatakhaneye döneceğim ve Alperen'i uyaracağım, tamam mı abi ablalay? Hadi bakayım, Sky Teacher'ı da uyanmaması gerekiyor. Ha, anneciğim! Anneciğim oyamaz oyamaz, hemen buradan kaçmalıyım. Bunlar ne? Ay, şuna bakar mısınız? Nasıl bir şey oyun bu böyle? Hemen yatakhaneye dönmem lazım bir an önce. Oyamaz oyamaz.
Efekan neye uyuyor? İyi misin? Kendinde misin? Ne oluyor?
Bu yası, bu yası hiç güvenli değil. <laughs> Bunu yedi yedin. Sana söyledim. Burada gece dışarı çıkılmaz.
Çok merak ettim. Ne var ki gece dışarıda?
Boş ver, hiç merak etme.
Hadi Efekan hadi, çok merak ediyorum hadi.
Ama Alperen çok tehlikeliler.
Hani neredeler neredeler? Yalan söylüyorsun değil mi? Şaka yapıyorsun ha? Onlar ne lan, o kollar o bacaklar ne?
Sana söylemiştim öyle değil mi?
Efekan sana bir şey söylemem lazım. Bu yayı tamamen yok etmemiz gerekiyor.
Ben de seninle aynı fikirdeyim. Bu yatı çok tehlikeli. Bu yatıyı okul köyünü komple yok etmemiz gerekiyor. Bir çözüm bulmamız lazım.
Evet, benim aklımda bir icat var. Onunla bu köyü mahvedebiliriz.
Bu harika. O zaman işe hemen koyulalım. Hadi bakayım, hemen gidiyoruz buradan çabuk. Ha, oyamaz.
Ben size gece dışarı çıkmayacaksınız demedim mi? Cezalardan ceza verin.
Eyvallah olsun. Oğlum söylesene arkanda diye.
Uyan ben ne bileyim, ben de görmedim ki.
İşte şimdi hapı yuttuk.
Çabuk bu tarladaki her şeyi de toplayacaksın, acele et.
Öğretmenim, geceden beri çalıştırıyorsunuz. Lütfen birazcık dinleneyim.
Dinlenmek falan yok, topla çabuk.
Oyamaz. Tamam. Of, çok yoruldum. Hemen şunları alayım. Hop şöyle tamamdır hop. İşte böyle. Ay, gelin bakayım buraya. Hop, tamam, bunların hepsini toplamam gerekiyor. Çok yoruldum, çok yoruldum.
Efekan, onu oyayamaya devam et, tamam mı? Ben de icadım üstünde çay içiyorum.
Tamam, biraz acele et çabuk.
Bu yayı ile bir yeteceğim.
Umayım başarırsın.
Kimle konuşuyorsun sen bakayım?
Öğretmenim kimseye konuşmuyorum. Bakın topluyorum, gördünüz mü? Patateslere geçtim şimdi de. Hop şöyle tamamdır. Of ne zormuş lan bunları toplamak. Gördünüz mü öğretmenim, hepsini topladım hepsini. Hop işte böyle tamamdır. Bakın hepsi burada.
Aferin. Şimdi diğer tarlada çabuk.
Tamamdır.
Evet, işte şimdi çok büyük bir patlayıcı yapacağız. Bu yası uygun. Bu köyü tamamen yok edeceğiz. Evet bakayım, ilk önce evet fırlatıcıları şöyle şuraya yerleştireyim. Bu tamamdır. Bir tanesini de buraya, işte bu. Şimdi tam karşısına şöyle bir tane daha. Hop şuraya da bir tane, tamam.
Hemen şuradaki ayayı açıp şuraya da biraz su koymam gerekiyor. Hadi bakayım şurayı da açayım. Tam şuraya da bir su koyayım şuradan. Çok iyi olur. Evet bakayım hop.
Birazdan burada çok büyük bir patlama olacak. Herkes hazır olsun. Evet, şimdi hemen kızıl taşları da şuraya yerleştirmemiz gerekiyor. Hop şöyle tamamdır. Buraya da bir tane şöyle getiriyoruz. Hop işte bu. Tamam, neredeyse bitti. Şunu da şöyle tamamdır. Bir tane de şuraya şunu koyduk mu işte bu. Ve şuraya hemen şöyle yakıyoruz. Tamamdır, şuraya da şaytayı da olacaktı. Tamam, şaytayı da hemen şöyle şuraya koyayım. Evet işte tamam, yandı. Bu yatı yok edilmeye hazır. Bu icat benim bulduğum bir icat. Herkes hazır mı? Buna bastığım gibi buradan uzaklaşmamız lazım. Hadi bakayım, hop işte böyle oyamaz oyamaz, hemen kaçayım buradan diyor, işte bu.
Ha?
Ne oluyor, ne oluyor? Benim güzel yatılı okum bu halde neler oluyor burada? <laughs> Hayır. Sizin yüzünüzden görürsünüz siz küçük sersemler anneciğim.
Vay canına, Alperen başardı arkadaşlar, yaşasın. Yatıyı okuldan koyduyduk. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için çok sağ olun. Buradan kurtulduğumuz için çok mutluyuz. Şimdi hoşçakalın, güle güle, görüşmek üzere, bay bay.